Herkese merhaba, ben Satı Meleksu Elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tatlı kabaktan yanardağ boranisi yapacağım. Gerçekten çok da lezzetli oluyor, mutlaka denemenizi öneririm. Bir tane tatlı kabağımızın öncelikle kabuğunu soyalım. Yuvarlak yuvarlak böyle birer parmak genişliğinde keselim. Kabağımızın bir kısmı çekirdekli oluyor. Çekirdeğini de temizleyelim. Yuvarlaklarımızı tam ortadan kesiyorum. Sonrasında da patates kızartması büyüklüğünde de doğruyorum. Tamamını doğradıktan sonra da üzerine bir tatlı kaşığı dolusu tuz ekleyelim. Hizasına gelecek kadar da su ilavesi yapalım. Kaşığımın arka tarafıyla düzleştirdikten sonra kapağını kapatıyorum. Ocağımın küçük gözünü kullandım. Kabaklarımız pişerken ezilme yapmayacak kıvama gelene kadar, yani yumuşayana kadar pişirelim. Bir tane kuru soğanımızı küçük küçük doğrayalım, tavaya alalım. Bir tatlı kaşığı kadar tereyağı kullandım. iki yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ilavesi yaptım. Soğanlarımız yumuşayana kadar pişirelim. Soğanlarımız yumuşayana kadar arada sırada karıştırdım. Sonrasında da üzerine üç yüz gram kadar da kıyma ilavesi yapalım. İsteğe bağlı kıymanın miktarını artırabilirsiniz. Kıymamızı ezerek soğanla beraber kavurmaya devam edelim. Bu arada kabağımın hemen kontrolünü yapıyorum. Çatalla batırmaya kalktığınız zaman hemen ikiye bölünüyor. İstediğimiz kıvam bu şekilde. Kabağımızı süzgece alalım. Kabağımızı ılık bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Kenarda ılıması için biraz bekletelim. Kıymamız kavrulduktan sonra üzerine ben tuz, karabiber ve pul biber ilavesi yapıyorum. Karıştırdıktan sonra ocağımızı kapatalım. Kıymamın ilk sıcaklığı geçtikten sonra bir avuç kadar da doğramış olduğum maydanoz ekliyorum ve karıştırıyorum.
Yemeğimiz için sarımsaklı yoğurta ihtiyacımız var. iki su bardağı kadar yoğurtumu kaseme ekledim. Yarım tatlı kaşığı kadar tuz ilavesi yaptım. Bir diş de sarımsak rendeledim. İyice çırptıktan sonra ılıtmış olduğumuz kabağın üzerine dökelim. Yoğurtumuzu ekledikten sonra pişirmiş olduğumuz kıymalı harcı da üzerine koyalım. Gerçekten o kadar lezzetli bir yemek oluyor ki mutlaka denemenizi de öneririm. Yemeğimiz tam bir kış yemeği oluyor. Yoğurtlu lezzetleri seviyorsanız gerçekten ama gerçekten denemenizi öneririm. Açıklama kısmına detaylı bir şekilde malzemeyi not olarak düşüyorum. Oradan bakarsınız. Sizleri bu güzel görüntüyle baş başa bırakıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açalım ki yeni tariflerimden de haberiniz olsun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum istiyorum. Allah nasip ederse yeni tariflerimde, yeni lezzetlerimde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.